Merhabalar sevgili Sosyal Depomcular. Sizlerle birlikte bu videomuzda altıncı sınıf Sosyal Depom denemelerinden deneme beşin soru çözümlerini birlikte yapacağız. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizin özel yani göreceli konumunun sonuçları arasında yer almaz? Sana göre bana göre olan özeldir, göreceli konumdur. Matematiksel konum ise yani mutlak konum ise paralel ve meridyenlere göre olan konumdur. Buna göre bakalım. Kuzeyden esen rüzgarlar soğuk, güneyden esen rüzgarlar sıcak eser. Bu özel göreceli konum değildir. Bu neyle alakalıdır? Ülkemizin kuzey yarımkürede olmasıyla alakalı. Yani paralel durumlarına göre biz kuzey yarımküre diyoruz. O zaman bu özel göreceli konum değil, mutlak konum olur. Ele. Üç tarafı denizlerle çevrilidir diyor. Evet, üç tarafı denizlerle çevrilidir. Bu özel göreceli konum olur. Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan boğazlara sahiptir. Boğazlar yine özel konumdur. Çünkü paralel, ekvator, meridyen bunlarla bir bağlantısı olmadığı için. Farklı iklimler görülebilmektedir. Bu ülkemizin özel durumuyla alakalıdır. Yani yükseltisi fazladır, denizellik vardır. Buna benzer özellikler olduğu için bu da özel göreceli konum olur. Fakat soru bize ne diyor? Hangisi özel göreceli konumun sonuçları arasında yer almaz? Yani hangisi mutlak konumdur diye soruyor. Bu yüzden de cevabımız A şıkkı olacaktır. Başlangıç paraleli aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Başlangıç paralelimiz ekvatordur. Ekvator başlangıç paralelidir. Derecesi de sıfırdır. Greenwich başlangıç meridyeni olur. Boylam meridyenin diğer adıdır. Enlem de aslında paralelin diğer adıdır. Başlangıç paralelimiz ekvatordur. Meridyenlerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Yani dünyayı dik kesen çizgileri biz meridyen diyoruz. Buna göre bakalım. Greenwich'in doğusundakiler doğu meridyenleri denir. Evet, bu Greenwich'te mesela sıfır dereceli. Bunun doğusunda kalanları biz doğu meridyenleri diyoruz. Yani doğrudur. yüz seksen tane doğu meridyeni vardır. Evet, yüz seksen tane doğuda, yüz seksen tane batıda, toplamda üç yüz altmış tane meridyenimiz vardır. Doğru. Ekvatorun kuzeyinde kalanlara kuzey boylamları denir diyor. Ekvatorun kuzeyinde kalanlara kuzey boylamları demeyiz. Ekvator budur. Ekvatorun kuzeyinde kalanlara da boylamlarda herhangi bir şey yok. Çünkü boylamlar dik keser. Yani ekvatorun kuzeyi güneyi, kuzey yarımküre, güney yarımküre olur. Ancak Greenwich'in doğusu doğu boylamı, batısı batı boylamı olur. Yani kuzeyinde kalanlara kuzey boylamları diye bir şey demiyoruz. Çünkü o boylamın devamı aşağı gidiyor. Yani biz o boylamı ikiye, yani meridyeni ikiye bölmüyoruz. Bu yüzden de böyle bir sonuca ulaşamayız. yüz seksen tane batı meridyeni vardır. Evet, yüz seksen doğu, yüz seksen batı demiştik. Bu doğru. Burada bize yanlış olanı soruyor. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi nüfusun dağılışını etkileyen beşeri sebeplerden birisi değildir diyor. İnsan müdahalesi olan her şey beşeridir. Buna göre bakalım. Tarım. İnsan müdahalesi var mı? Evet. İnsanlar tarafından ekip biçme olayı yapılıyor. O yüzden beşeridir. Sanayi. Kimler tarafından yapılıyor? İnsanlar. O zaman o da beşeridir.
Ticaret. Alım satım işleri kimler tarafından yapılıyor? İnsanlar tarafından. O zaman o da beşeri olur. Yeryüzü şekilleri, dağlar, ovalar, platolar. Bunları insanlar mı yapıyor? Hayır. Doğada hazır kendiliğinden var. O zaman bunlar beşeri değil, doğal olur. Zaten bize hangisi beşeri değildir diyor. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Akdeniz ikliminin bitki örtüsü aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Tundra kutup altı iklimlerde görülür. Yani yosun tipi bitkilerdir. Ülkemizde de yok zaten. Orman çok yağış olan yerlerde olur. Yani Karadeniz ikliminin bitki örtüsüdür. Eledik. Bozkır ise karasal iklimin bitki örtüsüdür. Yani ot topluluklardır. Fakat maki Akdeniz ikliminin bitki örtüsüdür. Yani bodur çalıları biz maki diyoruz. Yani zeytin, defne, kızılçam bunları da örnek olarak verebiliriz. Bunlar Akdeniz ikliminin bitki örtüsüdür. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. İlk insanların göçebelikten yerleşik hayata geçişinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi olmamıştır diyor. Su kaynakları olmuştur. İlk insanları düşünelim. E, suya ihtiyaçları var. Tarım yapmalar için de ihtiyacı var. O zaman olmuştur. Verimli topraklar tarım için gerekli. Doğal olarak olacaktır. Sanayi kuruluşları. O dönem fabrika mı vardı, makine mi vardı ki de sanayi kuruluşları etkili olmuş olsun? Yani o dönem fabrika, makine olmadığına göre sanayi kuruluşlarının varlığından da bahsedemeyiz. Yani insanoğlu yeni yeni yerleşik hayata geçmiş. Daha tarımı yeni daha öğrenmeye başlıyor. O yüzden sanayiden bahsedemeyiz. Uygun iklim şartları, evet. İklim şartları nerede uygunsa orayı tercih edecekler. Sonuçta bunların teknolojisi çok gelişmemiş. Günümüzdeki gibi işte doğalgazlar, sobalar, şunlar bunlar yok. O zaman iklimin uygun olması önemlidir. Ama sanayi kuruluşuyla alakalı bir durum olmadığı için cevabımız cırcırın C'si olacaktır. Bu bilgiye bakarak ırmağın bulunduğu nokta hakkında aşağıdakilerden hangisini kesinlikle söyleyebiliriz diyor. Bakın kesinlikle. Irmak, köyümüzün gerisinde koca bir dağ var. Koca gösterişli bu dağ kuzey yamacı sıcak iken güney yamacı soğuk olur. Kuzey yamacındaki karlar erkenden erirken güney yamacındaki karlar erimek bilmez. Şimdi şöyle dünyamızı çizelim. Ve şu ekvatoru da bölelim. Şimdi baktığım zaman ırmak burada bakıdan bahsetmiş. Biz bakıya ne diyorduk? Bakı yamacı ekvatora bakan yamaç. Yani güneşe bakan yamaçtır. Çünkü güneş ışınlarını ekvatordan itibaren dik açıyla aldığı için kutuplara doğru eğik açıya döner. O zaman en sıcak yer ekvatordur. Yani sanki güneş ekvatordan doğuyormuş gibi hissederiz. O zaman ekvatora bakan yamaç bakı yamacıysa bakıyoruz hemen. Şimdi ırmağın bulunduğu yerde kuzey yamacı sıcakmış, güney yamacı soğukmuş. Bir yer nerede olursa kuzey yamacı sıcak olur? Tabii ki güney yarımkürede olursa. Sen güney yarımkürede olursan senin kuzeyin sıcak olur. Güneyinde soğuk olur. Yani kuzey artı güney eksi olur. Eğer kuzey yarımkürede olursan güneyin sıcak olacak, kuzeyin soğuk olacak.
Burada ırmağın olduğu yerde kuzey sıcak, güneyde soğuk olduğuna göre demek ki ırmak güney yarımkürededir. Bu bunun kanıtıdır. Burada da boylamla meridyenle alakalı bir durum değil. Çünkü bunlar tamamen paralellerle alakalı. Yani ekvatora göre bir durumdur. Çünkü bakı yamacından bahsetmiş. Bakı yamacına göre de sıcak yamaç bize nerede olduğunu gösterir. Yani her zaman ekvatora bakan yamaç sıcak yamaçtır. Burada da ekvatora bakan yamaç kuzey yamacı olduğuna göre o zaman demek ki ırmak güney yarımkürede bir yerdedir. Yani bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıdaki tanımlardan hangisi yanlıştır diyor. Yükselti arttıkça hava sıcaklığı düşmektedir. Evet, her iki yüz metrede bir hava sıcaklığı düşer. Yani bu doğrudur. Deniz ılıtıcı etki yapar. Yazın sıcaklığı düşürür, kışın sıcaklığı arttırır diyor. Kesinlikle doğru. Çünkü su yani nem geç ısınıp geç soğur. Yazın karaya göre daha serin olacağı için sıcaklığı düşürür. Kışın da karaya göre sıcak olacağı için sıcaklığı arttırır. Yani buradaki etki doğrudur. Ülkemizde güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürmektedir. Ülkemiz kuzey yarımkürede, kuzeyimizde ne var? Kutup var. Kutuptan gelen rüzgarlar da soğuk olduğuna göre kuzeyden esen rüzgarlar hava sıcaklığını düşürür. Yani güneyden esen rüzgarlar değil. O yüzden bu yanlıştır. Kuzeyden esenler düşürür. Güneyden esenler ekvatordan geldiği için sıcak olacak. Çünkü bizim yukarımızda kutup noktaları kuzeyde kaldı. Kuzeyden esenler düşürür, güneyden esenler arttırır. Buradaki durum tam tersi olacak. Kuzey yarımkürede kuzeye doğru gidildikçe hava sıcaklığı düşmektedir diyor. Evet. Çünkü kuzeye doğru gidildikçe kutup noktalarına yaklaşırsa bu da ne yapar? Hava sıcaklığını düşürür. Unutmayın, ekvatora yaklaştıkça hava sıcaklığı artar. Kutuplara doğru gittikçe hava sıcaklığı düşer. O yüzden bu da doğrudur. Fakat bize ne diyor? Hangisi yanlıştır diyor. Ülkemizde de güneyden esen rüzgarlar hava sıcaklığını düşürmez. Arttırdığı için cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Ülkemizde nüfus daha çok sanayi tesislerinin çevresinde yoğunlaşmıştır. İzmir, İstanbul ve Kocaeli buna örnek yerlerdir demiş. Bakın sanayi tesislerinden bahsediyor. Buna göre bakalım. Sanayi tesislerinin yoğun enerji tüketmesi. Evet, yoğun enerji tüketiyor. Bunun için mi yerleşti oraya insanlar? Hayır. Ele. Sanayi tesislerinin genelde ülkenin en güzel yerinde olması hiçbir alakası yok. Yani ülkemizin her tarafı güzel. Güzellik de göreceli bir kavramdır. Ve burada İzmir, İstanbul, Kocaeli mi sadece güzel? Sadece o yüzden mi sanayi orada gelişti? Hiç alakası yok, eledik. Fabrikaların fazla sayıda insana iş imkanı sağlaması. Evet. Sanayi tesisi diyor. Yani fabrika diyor. E fabrikada sana iş imkanı sağlar. O zaman sen ne yaparsın? Çalışmak için gidip oraya yerleşirsin. Bu da ne yapar? Oradaki nüfusu arttırır. Yani bu doğrudur. Diğer şıkkımıza yine de bakalım. Fabrikaların ulaşım yolları üzerinde kurulmuş olması. Burada fabrikaların ulaşım yolu üzerinde kurulduğu için insanlar burayı tercih etmedi. Böyle bir bilgi de vermemiş zaten. Buradaki tek durum nedir? İnsanlara iş imkanı sağlaması. Yani ulaşım yolları üzerinde olması değildir. Bu yüzden de cevabımız C şıkkı olacaktır. Buna göre Özgür kaç kilometre mesafe gitmiş olacaktır diye sormuş. Özgür kırk beş kuzey paralelinden kırk kuzey paraleline gidecektir diyor. Bakın kırk beş kırk.
Şimdi mesele bunları toplayacak mıyız? Çıkartacak mıyız? İkisi de aynı yarımkürede. Yani ikisi de kuzey. O zaman ne yapacağız? Çıkartacağız. kırk beşten kırkı çıkarttığım zaman beş kalır. Şimdi beş çarpı yüz on bir yapacağız. Neden mi? Çünkü her iki paralel arası mesafe yüz on bir kilometredir. Demek ki beş paralel gitmiş. O zaman beş çarpı yüz on bir yaparsak ne yapar? beş yüz elli beş yapar. Demek ki Özgür beş yüz elli beş kilometre mesafe gitmiştir. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Unutmayın, her iki paralel arası her yerde yüz on bir kilometredir. Paraleli bulur, yüz on bir ile çarparsak mesafeyi ölçebiliriz. Burada da Özgür'ün mesafesi beş yüz elli beş kilometredir. Bu bilgilere göre K, L ve M kentleriyle ilgili olarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılabilir? Yüz ölçümleri aynı olan üç kentten K'de kilometre kare yüz seksen kişi, L'de kilometre kare yüz kişi, M'de kilometre kare yüz elli kişi düşmektedir diyor. Nüfusu en az olan M kentidir diyor. Şimdi bunların yüz ölçümleri aynı olduklarına göre o zaman nüfusu en fazla olan K'dır. En az olan ise L'dir. Çünkü bölümüne göre yapacağız. Yani biz nüfusu yüz ölçüme bölüp de bunu bulduk. Hepsine yüz ölçüm aynı olduğuna göre buna göre nüfusu en az olan M kenti değil. Nüfusu en az olan L kentidir. Eledik. Nüfus miktarı en fazla olan kent K'dır diyor. Bakın en fazla K'ymış. Evet doğru, buna ulaştık. L kentinin iklimi karasaldır. Burada iklim hakkında bilgi vermiş mi? Hayır, vermemiş. Eledik. M kenti göç alan bir yerdir diyor. Burada göç alıp veya göç verdiğini söylememiş. Zaten nüfus yoğunluğuna bakarsak en fazla K'dadır. Ama burada tam olarak göç aldı mı, verdi mi bunu bilmiyoruz. Nüfus yoğunluğu neden fazla, neden az bunu da bilmiyoruz. Yani sınırları mı küçük, başka nedenler mi var, buna dair bir bilgi vermemiş. Burada sadece nüfus yoğunluğunu vermiş. Nüfus yoğunluğuna göre de biz burada göç alan bir yerdir diyemeyiz. En fazla burada ulaşabileceğimiz yer nüfus yoğunluğudur. Yani burada nüfusu en fazla kimdir, buna ulaşabiliriz. Bu da K kenti çıkıyor. Yani B şıkkı olacaktır. Yukarıda verilenlerden hangileri göçün olumsuz sonuçları arasında yer alır diyor. Kalabalık sınıfların oluşması. Evet, kalabalık sınıfı oluştu mu eğitim olumsuz etkiler. Bu olumsuz sonuca örnektir. Trafik yoğunluğunun artması. Trafik yoğunluğu artarsa trafik kötü, rezalet hale gelir. Bu da olumsuz bir şeydir. Konut ihtiyacının artması. Konut ihtiyacının artması da olumsuzdur. Çünkü ihtiyaç arttı. Bunları karşılamak durumundasın. Ev bulamıyorsun. O zaman bunu da aldık. Yani üçü de vardır. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Yukarıda bilgileri verilen kuruluş hangisidir diye sormuş. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan iki yılında Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'na bağlı olarak kurulmuştur. Türkçe konuşan ülkeler ile sosyal, kültürel, ekonomik işbirliği oluşturmak amacıyla kurulmuştur. Orhun Anıtları'nın bölgedeki olumsuz koşullardan korunması için Orhun Müzesi'ni inşa etmiştir. Bakın, Orhun Müzesi deyince de aklınıza direktmen TİKA gelsin. NATO bize bağlı bir teşkilat değil. NATO Avrupa Birliği'ne bağlı bir teşkilat. Kızılay bizim kendi ülkemizin içindeki bir teşkilattır.
Geriye Türksoy ve TİKA kaldı. TİKA'yı da unutmayın, aklınıza Orhun Müzesi'nden gelsin. Moğolistan'da bulunan Orhun abidelerine Orhun Müzesi'ni inşa etmiştir. Bu şekilde aklınızda kalabilir. Mısır'ın başkenti neresidir diye sormuş. Kiev Ukrayna'nındır. Lefkoşa Kıbrıs'ındır. Moskova Rusya'nındır. Kahire ise Mısır'ın başkentidir. beş batı boylamında yerel saat yedi otuz ise on doğu boylamında yerel saat kaçtır diye sormuş. Her yerde iki meridyen arası dört dakikadır. Buna göre hesaplayacağız. beş batı boylamı, on doğu boylamı. Aynı yarımkürelerde olmuş olsa çıkartacaktık. Fakat burada farklı yarımküreler var. Bu yüzden ne yapıyoruz? Topluyoruz. Yani on beş tane yapar? on beş. Ne yapacağız? Çarpı dört. Yani dört dakika. iki meridyen arası dört dakika olduğuna göre, burada da on beş meridyenlik fark olduğuna göre on beş çarpı dört ne yapar? altmış. Yani bir saat yapar. Şimdi mesela bir saati, şimdi yedi otuz. Nerede saat? beş batı boylamında. Ve biz kaç bulduk? bir. Yani bir saat yazdık. Şimdi mesela çıkartacak mıyız? Toplayacak mıyız? Şimdi şunu söylüyorduk. Her zaman yerel saat doğuda daha ileridedir. Çünkü doğuda güneş doğduğu için, dünya çünkü batıdan doğuya doğru döner. Her zaman yerel saat de doğuda daha ileridedir. Yani en doğudaki de yerel saat daha ileridedir. Şimdi burada bize beş batıyı vermiş. Ve on doğuyu soruyor. Hangisi daha doğuda? Tabii ki on doğu. O zaman demek ki on doğunun yerel saati daha ileridedir. O zaman biz ne yapacağız? yedi otuza bir saati ekleyeceğiz. Bu da ne yapar? sekiz otuz yapar. Eğer on doğuyu verip beş batıyı sormuş olsaydı çıkartırdık. Çünkü beş batı daha geride olduğu için. Ama daha doğuda olan on doğu olduğu için biz topladık. Yani yerel saat burada kaç olmuş olur on doğu boylamında? sekiz otuz olmuş olur. Erzurum'un Erzincan'a oranla daha soğuk olmasının nedeni nedir diye sormuş. Erzincan ve Erzurum hemen hemen aynı enlem üzerinde bulunmalarına rağmen Erzurum Erzincan'a oranla daha soğuktur demiş. Şimdi denizellik olamaz. Çünkü ikisinde de denizellik yok zaten. Deniz kenarı değiller. Bakı olamaz. Bakı dağın güneşe bakan yamacı. Yani iki il arasında olmaz. Onu dedik. Geldik. Enlem. E, aynı enlemdeler diyorlar. Farklı enlemlerde olmuş olsaydı evet olacaktı ama aynı enlemde, o zaman bu da etkilemez. Buradaki tek sebep nedir? Yükselti. Erzincan'dan Erzurum'a doğru, yani batıdan doğuya doğru gittikçe yükselti artar. Yükselti arttıkça da hava sıcaklığı her iki yüz metrede bir derece düşer. Bu yüzden Erzurum Erzincan'a oranla daha soğuktur. Bunun nedeni yükseltidir. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır. Türkiye'nin hangi kıtada toprağı yoktur veya sınır komşusu değildir diye sormuş. Asya'da toprağımız var. Afrika'ya komşuyuz. Denizden sınır komşuluğumuz var. Avrupa'da toprağımız var. Ama Kuzey Amerika ne denizden sınır komşuluğumuz var ne de herhangi bir toprağımız var orada. Yani bizimle çok alakasız bir yerde.
O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti neresidir diye sormuş. Kahire, Mısır'ın. Beyrut değil, Kudüs zaten Filistin'in. Lefkoşa ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkentidir. Aşağıdakilerden hangisi hava durumuna örnektir? Bir yerdeki kısa süreli hava olaylarına hava durumu denir. Şimdi ona göre bakalım. Erzincan'da kışlar soğuk ve kar yağışı geçer. Kısa bir durum mu? Hayır. Uzun yıllardan bahsediyor. O zaman bu bir iklimdir. İzmir yağışları en çok kış ayında alır. Kısa bir süreden bahsetti. Hayır. Kış aylarında sürekli böyle oluyor. O zaman bu da iklimdir. Artvin'de ani yağış sele neden olur. Bakın aniden olan bir şeyden bahsediyor. Yani kısa sürede olan bir şeyden bahsediyor. O zaman bu iklim değil, bu hava durumu olur. Konya kurak ve nem oranı düşüktür diyor. Kurak ve nem oranı düşük. Bu her zaman olan şey. Yani kısa sürede olan bir şey değil. Bir kere gerçekleşmiş bir şey de değil. O zaman bu da iklim olur. Burada hava durumuna örnek olan tek şey yağışlardan dolayı selin olması. Bu da C şıkkını bize doğru şık yapar. Naim Süleymanoğlu hangi alanda başarılar sağlayarak kültürümüzü tanıtmıştır diyor. Naim Süleymanoğlu namı değer cep Herkülü. Bulgaristan'da büyük sıkıntılar yaşamış, daha sonra ülkemize sığınmıştı. Naim Süleymanoğlu önemli bir haltercidir. Ve dünya şampiyonalarında, olimpiyatlarda ülkemiz adına önemli madalyalar kazandı. Halter de bir spor branşı olduğuna göre demek ki Naim Süleymanoğlu spor alanında kültürümüzü dünyaya tanıtmıştır. Hatta Bulgaristan'da yaşayan Türk vatandaşlarının da sorunlarını tüm dünyaya duyurmuş bir kişidir. Evet sevgili sosyal depomcular, sizlerle birlikte deneme beşin sorularını çözümledik. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.